Ömründe hiç nafile kılmayana. Sual. Bir gazetede insanlar geçmişte kılamadıkları farz namazlarını kılmak için ne kadar acele etseler o kadar isabet etmiş olurlar. Çünkü namazın borcundan kurtulmanın tek çaresi hemen kaza etmektir. Kaza kılmak çok mühimdir. Çünkü başka türlü namaz borcundan kurtulmak söz konusu olmaz. Ancak bu borçtan kurtulmak için Vakit namazlarının önündeki ve sonundaki sünnetleri kılmayıp yerine kaza kılmak caiz ve sahih olsa da bir kazanıp bir kaybetmek söz konusu olur bu durumda. Kazandığı, geçmişte kılamadığı namazı kılmakla borcundan kurtulmaktır. Kaybettiği de bu namazı kaza ederken sünnetleri kılmayıp onların sevabından mahrum kalmasıdır. Yani bir kazanırken bir kayba uğranılmamalı kaza kılarak kazanırken, sünneti terk ederek kayba düşülmemelidir diyen yazarın görüşünde isabet var mıdır? Cevap Sözleri tenakuzlu ve yanlıştır. Çünkü yazar kendi görüşünü bildiriyor. Dinimizin hükmünü bildirmiyor. Kendi görüşü dinde senet değildir. İştihatları senet olanlar hakiki alimlerdir. Mesela onlardan birisi olan İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, zekat niyetiyle fakire bir altın vermek, yüz bin altın sadaka vermekten daha sevaptır. Çünkü zekat vermek farzı yapmaktır. Sadaka ise nafile ibadettir. Farz ibadetin yanında nafilelerin hiç kıymeti yoktur. Deniz yanında damla bile değildir. Şeytan aldatarak kazaları kıldırtmayıp ve zekat verdirmeyerek nafileleri güzel gösteriyor. Farzların yanında nafilelerin hiç kıymeti yoktur. Bir farzı vaktinde yapmak, bin yıl nafile ibadetten daha çok faydalıdır. Hangi nafile olursa olsun, ne kadar halis niyetle yapılırsa yapılsın, hepsi böyledir. Hatta farzları yaparken, bu farzın sünnetlerinden bir sünneti, hatta bir edebi etmekte böyle çok faydalıdır. Bir hadis-i şerifte Allahü Teala'nın bir kurunu sevmemesi, onun faydasız şeylerle uğraşmasından anlaşılır buyruluyor. Bir farzı yapmayıp bir nafile ibadeti yapmak da boşuna uğraşmaktır. Nafilenin kıymeti farzın yanında hiç gibidir. Deniz yanında bir damla gibi bile değildir. Sünnet de farzın yanında böyledir. Zekat niyetiyle fakire bir altın vermek, yüz bin altın sadaka vermekten daha sevaptır. Çünkü Zekat vermek farzı yapmaktır. Farzın yanında nafilelerin hiç kıymeti yoktur. Şeytan aldatarak farzların kazasını kıldırtmıyor. Nafile kılmayı, zekat verdirmeyip nafile hayırları göze güzel gösteriyor. Hanefi mezhebi alimlerinden Abdülhakı Dehlevi Hazretleri farz namaz borcu olanın nafile kılması, hamile kadının doğumu yaklaşmışken çocuğunu düşürmesine benzer. Artık bu kadına hamile de, ana da denmez. Bu kimse de böyle olup, farz namazlarını ödemedikçe, Allahü Teala nafile namazlarını kabul etmez mealindeki hadis-i şerif, farz borcu olanların, sünnetlerinin de kabul olmayacağını göstermektedir buyuruyor. abdülkadir Geylani Hazretleri de buyuruyor ki, farz borcu varken sünnetle meşgul olmak ahmaklıktır. Allahü Teala bana farzla yaklaşılır. Resulü de kaza borcu olanın aynı cins nafilesi kabul olmaz buyururken, alimler de kazası olanın sünnet kılması ahmaklıktır. Sünnetler farzın yanında denizde damla değildir derken, Allah'ın emri olan farzı tehir ettirerek yerine nafile kıldırmak çok yanlıştır. Ömründe hiç nafile kılmayana ceza verilmez ama bir farzı terkin cezası çok büyüktür düşman karşısında bir farz namazı terk etmenin cezası, 700 büyük günaha bedeldir. Sünnetleri özürsüz terk etmek Sual Sünnetleri kılarken kazaya da niyet edince, sünnet de kılınmış oluyor. Sünnetler terk edilmiş olmuyor. Peki bir kimse hiç sünnet kılmasa günah olmaz mı? Cevap bu hususta din kitaplarımızda bildirilenleri nakledelim. 1. İbni Hümam buyuruyor ki, sünnetleri kılmamak, sevaplarına ve yüksek derecelere kavuşmamaya sebep olur. Cevhere, Dürrül Münteka, Reddül Muhtar, Tahtavi. 2. Müekket ve gayri müekket sünnetleri terk etmek günah olmaz. Bunları terk eden Yalnız sevaplarına ve yüksek derecelere kavuşamaz ve azarlanır. Halebi Sagir 3. Sabahın sünneti çok faziletli olmasına rağmen kılmayan için bir ceza bildirilmedi. tahtavi 4. Sünnetleri özürsüz terk eden günaha girmezse de sorguya çekilip azarlanır. Saadet-i ebediye bir hadis-i şerif miali şöyledir. Saçları dağınık biri gelip Resulullah'a sordu. Ya Resulallah, İslam nedir? Günde beş vakit namaz kılmaktır. Beşten fazla değil mi? Hayır, nafile kılmak isteyen kılabilir. Bir de yılda bir ay Ramazan orucu vardır. Bundan başka oruç yok mu? Nafile olarak tutmak isteyen tutabilir. Bir de zengin için malının zekatı vardır. Bundan fazlası var mıdır? İsteyen nafile olarak sadaka verebilir. Vallahi bundan ne fazla ne de noksan yaparım. Bunları yapan mümin kurtuluşa erer. İslam alimlerinden bazıları bu hadis-i şerife istinaden nafile ibadetler yapılmasa da, sünnetler kırılmasa da günah olmayacağını esas işin farzları noksansız yapmaya çalışmak olduğunu bildirmişlerdir. Birkaç hadis-i şerif mealide de şöyledir. En faziletli cihat, farzları ifa etmektir. Herkes nafileyle meşgulken, siz farzları yapmaya çalışın. Farzı yapmakla Allah'a yaklaşıldığı gibi hiçbir şeyle yaklaşılamaz. Farz ibadetleri yapan insanların en abidi olur kazaya kalmış namaz borcu olanın nafile namazları kabul olmaz. Hazreti Ebu Bekir buyurdu ki, Allahü Teala farz borcu olanın bunları ödemeden nafile ibadetini kabul etmez. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, nafilelerin farzlar yanındaki değeri, okyanus yanında bir damla bile değildir. Nafile ibadet, bir farzı terk etmeye sebep olursa, ibadet olmaz, zararlı olur. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurdu ki, Farz namaz borcu olanın nafilesi kabul olmaz hadisi şerifi gösteriyor ki, farz borcu varken nafileyle meşgul olmak ahmaklıktır. Kaza borcu olanın nafile kılması, borçlunun alacaklıya hediye götürmesine benzer ki, elbette kabul olmaz. Mümin bir tüccara benzer. Farzlar sermayesi, nafilelerse kazancıdır. Sermaye kurtarılmadan kar olmaz. Farzı terk etmek gibi geciktirmek de büyük günahtır. Sünnetler kılınırken kazaya da niyet edilmezse farz olan kaza namazı geciktirilmiş, günaha girilmiş olur. Onun için sünnetleri kılarken kazaya da niyet etmeli, böylece sünnetler kılındığı gibi kaza borcu da ödenmiş olur. Nevadir-i